Irak Türkmen Cephesi'nde 8 Mart Dünya Kadınlar Günü münasebetiyle kutlama töreni düzenlendi. Irak Türkmen Cephesi Erbil İl Başkanlığı'nda düzenlenen kutlamaya Irak Kürdistan Bölgesi Yönetimi Oluşumlardan Sorumlu Bölge Bakanı ve ITC Yürütme Kurulu Üyesi Aydın Maruf, Türkiye'nin Erbil Başkonsolosu Hakan Karaçay, ITC İl Başkanı Emir İzzet, ITC Kadınlar Birliği Başkanı Rüveyda Muhammed ve ITC yetkilileri hazır bulundu. Programa ayrıca şehit olan kişilerin aileleri ve çok sayıda davetli katılım gösterdi.
Değerli protokol, değerli hanımefendiler, hoş geldiniz, safa getiripsiz. Bugün 8 Mart Dünya Kadınlar Günü özleşme nedeni. Kadınlar Günü 1857 yılında 40 bin dokuma işletmeci daha iyi koşullarda çalışmak ve haklarını almak için girdiği mücadelede dayanmaktadır. Kadın işçilerin başlattıkları eylem sırasında çıkan yangında hayatını kaybeden 120 kadın işçiyi anma amacıyla günümüze kadar kutlamaya devam etmektedir. 8 Mart tüm dünya kadınları gibi biz Irak Türkleri kadınları olarak dünya kadınlarından bir parça olduğumuz için bugün biz de bu özel günü kutlamaktayız.
Bismillahirrahmanirrahim. Sayın Türkiye Konsolos Bey, Sayın Bölge Bakanımız, oluşum sorumlusu ve yürütme kurulu üyesi, Sayın İTC mensupları, Sayın değerli misafirler, bazılar, anneler, kadınlar, hoş gelipsiz, sefalar getiripsiz. Taban bugün 8 Mart bir tarihti. Taban bu tarihi bazı dirinatı bu tarih koyublar 8 Mart Kadınlar Günü olup biz sadece bir sümbüldür. Çünkü bu tarihten beri, bu tarihten sonra çok münasebetler var, kadın doğru vardı içinde. Ama özellikle bugün de bir şey oldu. Taban Amerika'da 1857 bir fabrikada takriben 40 bin kadın orada çalışırdılar.
Vazifi durumları, iş yerleri çok kötüydü. Onlara erkekler kimin eşit hak vermemişler. Tamam bunlar bu zata razdacıdılar, istediler. Erkek kimin alakal onların yarısı seviyesinde olsun, hak alsınlar ama o şirket sahibi, o şirke bakan bunu kabul etmedi. Bunları fabrika içinde haciz ettiler, bunları yandırdılar. Takriben yaklaşık 100 kadın fazla bu olayda yandı. Taban bu münasebeni ettiler bir sümbül ki kadın istiri erkekten eşit olsun. İşte sonra yavaş yavaş 8 Mart'ta 1908, sonra 1909 buna dile getirdiler. Avrupa'da neçe mu'temer oldu. Bu münasebeni resmileştiler oldu. Kadının Dünya Günü.
Bismillahirrahmanirrahim. Sevgili değerli hanımefendiler, sevgili değerli beyefendiler, ilk önce hepinizi saygıyla selamlarız. Ayrıca da burada değerli kardeşimiz Türkiye Cumhuriyeti'nin Erbil Başkonsolosu Hakan Bey, değerli milletvekilimiz, değerli Irak Türkmen Cephesi'nin yetkilileri ve büro sorumlularını hepsini sevgi ve saygıyla selamlarım. Ayrıca da bugün önemli bir gündür. 8 Mart Dünya Kadınlar Günü'dür. Biz de bu münasebetle başta Türk dünyası kadınları olmak üzere Türkmen kadınları ve burada yaşayan, bizimle yaşayan bütün kadınların bugünü hayırlı olsun, kutlu olsun. Tabii kadın önemli bir varlıktır, önemli bir şerihadır. Her zaman Türkmen siyasi harekatında da, geçmişte de büyük bir katkı, büyük bir rol olmuştur. Bizim ilk Türkmen kadın şehidi 1959'da 59 katliamında Emel Muhtar olmuştur. Şehit Emel Muhtar olmuştur. Bu Türkmenlerin ilk Türkmen kadın şehididir. O yüzden Türkmen kadınları her zaman bu süre içerisinde yapılan çalışmalarda, özellikle siyasi çalışmalarında Türkmen kadınların da büyük bir katkısı olmuştur. Bütün alanlarda öğretmen, eğitim, işte ayrıca kültürel alanlarında da büyük bir rol olmuştur.
Evet, Sayın Bakanım, Emir İzzet Bey, ITC Erbil İl Başkanı, hanımefendiler, beyefendiler. Öncelikle Dünya Kadınlar Günü münasebetiyle Irak Türkmen Cephesi Erbil İl Başkanlığı'nda düzenlenen bu güzel etkinliğe davetinizden dolayı sizlere teşekkür ediyorum. Ve bu güzel etkinliğin organizasyonunda payı olan herkese teşekkürlerimi ve takdirlerimi sunmak istiyorum. Ben tabii bugünün anlam ve önemiyle alakalı olarak benden önce ifade edilmiş hususları tekrarlamak istemem. Sadece birkaç hususa işaret etmeme izin verin lütfen. Kadınlarımızın toplumun sosyal hayatın her alanında, başta siyaset olmak üzere sanatta, kültürde, ekonomide, her konuda artan bir şekilde varlığını hissettirmelerini temenni ediyoruz ve bu yöndeki gidişattan da memnuniyet duyduğumu ifade etmek isterim. Az önce hanımefendi Kadın Kolları Başkanımız çok güzel bir şey söyledi. Dedi ki, biz dedi şu anki yaptıklarımızı yeterli bulmuyoruz, daha fazlasını yapmak istiyoruz. Evet, doğru söylüyor. Hangi konuda olursa olsun, <clears throat> siyasetten aklınıza ne geliyorsa, kadınların içinde olmadığı, kadınlarımızın katkılarının olmadığı her şey tabii ki eksik kalacaktır. Dolayısıyla bizlerin faaliyetlerimizin daha da etkin, daha da güçlü büyüyerek devamı için her zaman için kadınlarımıza eşit fırsatlar tanımamız, onların katkısından yararlanmamız gerekmekte. Ben bu açıdan kadınlarımızın bütün süreçlere katılımının önemini bir kez daha vurgulamak isterim. Keza tabii ki bütün çocuklarımızın eğitimi önemli. Ancak özellikle kız çocuklarımızın eğitimine de büyük önem vermemiz gerektiğini, onların alınabilecek en iyi eğitimi alarak bütün potansiyellerini yansıtacak şekilde katkılarını az önce saydığımız bütün alanlarda göstermelerini sağlayabilmemiz gerekmekte.
Törende şehit ailelerinin yakınlarına plaket takdim edildi.
Kırmızı kırmızı, girekti kırmızı, o zalimin kızı, Yandırıp bizi, o zalimin kızı, yandırıp bizi. Gitme kal burada, eyvah burada, nar burada. Güzel gitme kal burada, eyvah burada, nar burada. Burada bir gül saldı, burada bir gül saldı. O beni saldı derda, o beni saldı derda. Zeynep benden koydu, gülü gülden koydu, gülü gülden koydu. Zeynep benden koydu, gülü gülden koydu, gülü gülden koydu. Kurbanım anaya, seni meydana koydu, seni meydana koydu. Kurbanım anaya, seni meydana koydu, seni meydana koydu. Zeynep'im yar Zeynep'im, derdi hazar Zeynep'im, derdi hazar Zeynep'im. Elinde defter kalem, nedir yazar Zeynep'im, derdin yazar Zeynep'im.
Dadacanay, valla bozkurt başına andırmasın, özünden bir haber. Yerden asman bir olsa yara yar, hey yara yar, hey yara yar.
Bugün 8 Mart Dünya Kadınlar Günü münasebetiyle Irak Türkmen Cephesi Kadınlar Birliği Erbil Kolu Kadınlar Birliği olarak bugün bir tören düzenledik 8 Mart kutlamak için. Tabii bayağı kadınlarımız katıldı. Güzel bir tören oldu. Bütün kadınlarımızın bugünü 8 Mart Dünya Kadın Günü'nü kutlarım. Özellikle Türk dünyası, Türkmen kadınlarımıza canı gönülden kutlarım. İnşallah her günümüz böyle güzel geçer. Tabii bizim Türkmen kadınlarına düşen görevlerden, en önemli görevlerden birisi çocuklarına sahip çıkmak. Onlara güzel bir eğitim, onlara çok aslında onlara çok bir görev düşürü, onları yetiştirmekte, dilini olsun onlara anlatmakta, gelecek için önemli bir nesil yetiştiririz. Tabii bu yetiştirmede onlara şey olarak milli davasını bunları anlatmalıdır. Bence her kadına bu şey düşer, görev düşer. Ayrıca bütün kadınlarımıza önerimiz şudur. <clears throat> Bütün alanlarda kadınlarımızı her zaman görmek isteriz.